Merhaba, ben Melik Duyar. Bugün hayatta paradan ve maldan çok daha değerli olan şeylere sahip olduğumuzu hatırlatan bir hikayeyi size anlatmak istiyorum. Bu hikayeye göre bir adam üç yaşındaki küçük kızını yaldızlı ambalaj kağıdı rulosunu israf ettiği için cezalandırmıştı. Ailenin ekonomik durumu iyi değildi ve adam yılbaşı gecesi için yapılan bu tür süsleme israfına çok öfkelenmişti. Ancak yılbaşı gecesi evde televizyon izlerken hiç beklemediği bir anda küçük kızı kendisine yaldızlı ambalaj kağıdına sardığı bir hediye kutusunu getirerek "Baba, bu senin için" dedi. Adam küçük kızının bu davranışı karşısında bir önceki gün gösterdiği aşırı tepkiden dolayı çok utandı. Ancak kutunun içinin boş olduğunu görünce tekrar öfkelendi. Küçük kızına, "Birisine hediye veriyorsan içinde bir şey olmalı" diye bağırdı. Küçük kız durdu, babasına şaşkınlıkla baktı ve gözyaşlarına boğuldu. Hıçkırıklar içinde "Ama baba" dedi ve devam etti. "O kutu boş değildi. O kutuyu ben öpücüklerimle doldurmuştum ve o öpücüklerin hepsi de senin içinde." Adam küçük kızından beklemediği bu sözler karşısında yıkılmıştı. Eğildi, küçük kızını kolları arasına aldı, onu kucakladı ve ondan af diledi. Çok kısa bir süre sonra beklenmedik bir kaza küçük kızın hayatını aldı ve aileye bir hüzün çöktü. Hikayede rivayet edildiğine göre adam yılbaşı gecesi aldığı, küçük kızının o öpücüklerle doldurduğunu söylediği yaldızlı kağıtla sarılı boş kutuyu yıllarca yatağının yanında sakladı. Ve ne zaman morali bozulsa, cesareti kırılsa veya bir şeye öfkelense, küçük kızının o kutunun içindeki hiç bitmeyen hayali sevgisinden ve öpücüklerinden biraz alarak teselli oldu. Aslında hepimiz ailemizden, çocuklarımızdan ve dostlarımızdan şartsız bir şekilde gelen ve sevgi denen böyle değerlere sahibiz. Ve hiç kimse dünyada bundan daha değerli bir şeye sahip değildir. Umarım sahip olduğunuz değerlerin farkında olursunuz.